Fujifilm Türkiye'ye hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Oğuz.
Ben Evren.
Bugün sizlere Godox markasının 3 farklı LED ışığını inceleyeceğiz. Bunlar neler?
Evet. Bunlar nedir? Flexible serisinden olanlar. Yani Flexible serisi nedir? Şöyle istediğiniz gibi eğip bükebileceğiniz, yamış yamış kurcalayabileceğiniz, katlanabilen LED'ler.
Katlanabilen.
Bu LED'lerden yaklaşık şu an işte elimizde 4 adet, yani 4 farklı çeşit var. Bunlardan bir tanesi fl60, 35'e 45 oluyor.
En küçüğü.
En küçüğü. fl100 var, o da 40'a 60. fl150 var, S, o da square demek oluyor. 60'a 60 var. Bir tane de şu an hemen arkamızdaki 30'a 120 olan var.
FL100 bu herhalde arkamdaki.
Aynen öyle, FL100 de o.
40'a 60 olan.
Aynen öyle, 40'a 60. Zaten 40'a 60, 30'a 120 olarak değişiyor. Bu elimizdeki de zaten 35'e 45 ebadında olan Flexible LED'imiz. Bu flexible LED'ler genel itibariyle çok tercih edilen LED'ler. Özellikle reklamcılık sektöründe olsun ya da belgesel film işlerinde olsun bolca kullanılıyor. Bunun nedeni de bir kere kolay taşınabiliyor. Yani bunun bir zaten beraberinde gelen bir çantası var. O çantasının içine böyle rulo yaptığınız zaman bütün ekipmanı da, yani birazdan bahsedeceğiz şu gördüğünüz ekipmanlar çantasının içine giriyor ve sadece bir tane çantayla ne yapabiliyorsun? Taşıyabiliyorsun. O yüzden epey avantajlı. Küçük yerlere sokup çıkarabiliyorsunuz bu ledleri.
Dar alanlarda vesaire.
Özellikle tabii dar alanlarda çok faydalı olabiliyor. Yani çünkü şeyini kasnağına bile takmadan aslına bakarsanız kullanabilirsiniz.
Evet. Bu bir box kadar yer kaplamıyor.
Evet, hani box'ı kullanacaksınız. Box'ın arkasında işte ne bileyim bizdeki SL serisinden olan mesela ledleri kullanabilirsiniz. Onların zaten epey büyük ebatları. Ağır da aslında kullanmak için. O yüzden bunlar epey avantajlı oluyor. Diğer avantajlarından bir tanesi aslında şeyden bahsedelim. Kutu içinden neler çıkıyor?
Kutu içinden LED panelimiz çıkıyor.
Bir tane LED panelimiz çıkıyor.
Bir tane ışık ayağına bağlamak için aparatımız çıkıyor. Bir tane kontrol panelimiz çıkıyor.
Kontrol panelimiz çıkıyor. Bu kontrol panelinin avantajı nedir? Bir kere kablosuz.
Kablosuz.
Kablosuz olmasının dışında şöyle avantajı da var. Bütün ekipman aslında, yani atıyorum bunlardan mesela 60 olsun 100 olsun hangi seriyi alırsanız alın, bunların hepsini tek bir kontrol etmeniz mümkün. Mesela şu an arkamızdaki iki tane LED'i biz tek kanala verdik. Ne yapabiliyoruz? Işığın mesela şu an sıcaklığını değiştirebiliyoruz. Her ikisini simultane olarak yapabiliyoruz. Kapatıp açabiliyoruz yine aynı şekilde. Bu şekilde. Epey aslında kolay. Yani harici bir tetikleyiciye veya başka bir şeye ihtiyacınız olmadan sadece kutu içeriğinden çıkan şu ufacık kumandayla ister ayrı ayrı, isterseniz tek bir kumandayla bütün bu flexible ledlerinizi kontrol edebiliyorsunuz.
Kanal ve grup özelliğiyle flashlardaki gibi.
Aynen öyle. Aynen öyle. Buradan da cihaz üzerinden de kontrol edebiliyorsunuz.
Yani birini sıcak, birini soğuk yapabilirsiniz. Birini güçlü, birini güçsüz yapabilirsiniz.
Evet.
Yine o tarz şeyler yapılabiliyor.
Birçok şey avantajı var. Diğer avantajlarından bir tanesi ne? Dedik ki mobil, kolay taşınabiliyor dedik. Bunun yanında tabii nedir? Güç kaynağından, yani daha doğrusu prizden uzak kalabilmemiz gerekiyor. Orada da arka tarafına harici olarak satın alabileceğiniz, değil mi, bataryalarla bunu tamamen mobil hale getirebilirsiniz.
Bunu mesela şeyde de çok kullanıyorlar. Hani ben birazcık böyle araştırdım. Araç çekimlerinde mesela. Şimdi araçta mesela gaz ya da fren pedallarını oraya düşünün. İşte ne bileyim örneklerde de göreceksiniz zaten. O tarz böyle küçük yerlere sokuşturabiliyorsunuz bu şeyleri, ledleri.
Ya da mesela arabanın tavanına vesaire kaplayabiliyorlar.
Aynen. Tabii arabanın mesela içine aydınlatacaksın. Kocaman softbox'ı oraya sokma ihtimalin yok.
Evet.
Ama bu LED'i mesela arabanın iç şeyine, tabanına bir şekilde oturttunuz.
Tavanına.
Arabanın tamamen içini aydınlatabilirsiniz. Ya da çok küçük bir yerde bir sahne çekeceksiniz. Mesela bir tuvalette bir sahne olacak. İçeriye koca koca aletleri sokma ihtimaliniz yok. Bu panelleri içeriye sokup rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Zaten ışık ayarını da yapabiliyorsunuz. Demin de bahsettik. Farklı Kelvin değerlerinde kullanılabiliyor. Diğer avantajlarından bir tanesi de neydi bunların? Birden fazla flexible bu panelleri ne yapabiliyoruz?
Birbirine bağlayabiliyoruz.
Birbirine bağlayabiliyoruz.
Yani biz 60'a 60 aldık. Sadece ona bağlı kalmıyoruz. Bir 60'a 60 daha aldık.
Hı hı.
Hatta 4 tane aldık. Şu köşelerindeki gördüğünüz yerlerden birbirine bağlayıp devasa bir led panel yapabiliyoruz aslında.
Bu bayağı bir aslında pahalı markalarda var. Yani herkesin de bildiği markalarda. Bunlarda da Oğuz'un dediği gibi kulakçıklardan bunları birbirine bağlayarak devasa bir panel yapabiliriz. Çok da keyifli olabilir. Ve hepsinin farklı Kelvin değerleriyle aslında kullanabileceğiniz için güzel böyle geçiş yapabilirsiniz. Mesela bir koridor düşünün. Koridorda işte şu uzun olandan, 120'lik olandan böyle arka arkaya 3 tane takabilirsiniz. Farklı Kelvin değerlerine girersiniz. Böyle bir derinlik hissi yaratabilirsiniz gibi gibi. Kullanabilirsiniz. Bu yönden epey avantajlı. Bir de hani şeylerden çok bahsedilmiyor. Çok uzun aslında detaya girmeyeceğiz ama özellikle LED ışıklarda iki tane referans değer var aslına bakarsanız. Bir CRA diye geçer, bir tanesi de TLSI diye geçer. Bunların detaylarına girmeyeceğiz. Ama genel olarak LED ışık alırken bu değerlerin mümkün olduğu kadar 90'ın üzerinde olmasına bakın. 90-95 değerinin üzerindeyse bu neyi ifade ediyor? Renkleri.
Rengi daha doğru verdiğini.
Aynen. Rengi doğru verdiğine şey yapıyor. Mesela en çok sıkıntı çekilen hususlardan bir tanesi ten rengi mesela. Ten rengini doğru verebiliyor mu, veremiyor mu? İşte bunları aslında CRA ile TLSI değerleri ne kadar yüksekse o kadar doğru veriyor. Seçiminizde de buna dikkat etmeniz gerekiyor. Bizim bu ürünlerin tamamı da şuradan da kontrol edelim 98 ile 96 aralığında değişiyor ki bu epey iyi bir değer.
İyi bir.
Genelde CRA değeri sadece verilen ürünler var ama mutlaka TLSI değerine de bakın deriz.
Özellikle sinema sektöründe vesaire bu oran daha önemli aslında.
Aynen öyle. Aynen. Çünkü CRA genelde mimari daha önem kazanıyormuş. Çünkü neden? Bir ortamın ışıklandırılması, yani bir mağazanın ışıklandırılması olabilir, bir binanın ışıklandırılması olabilir. Ama TLSI'de aslında sizin burada bizi izlerken ne kadar doğru renk değerini görüp görmemenizle alakalı olduğu için ona da dikkat çekmek istedik. Bunun dışında kurulumla alakalı da ufak bir hızlandırılmış videoyu göreceksiniz.
Evet, göreceksiniz zaten.
Çünkü neden?
Birazcık böyle kasna şey yapılabilir. İlkinde birazcık zorluk çekebilirsiniz.
Box kurulumuna benzer ama daha farklı.
<laughs> Aynen öyle.
Biraz daha basit aslında. Box'a göre daha basit bir kurulumu var.
Evet, aslında toplamda hani bir dakika içinde kurabiliyorsunuz.
Bu arada böyle görüyorsunuz şu an arkamızda gördüğünüz zaten 30'a 120'de de var. Bunların da yine box'ları var, gridli vesaire.
Aynen, isterseniz şu şekilde kullanabiliyorsunuz.
Yani sadece böyle kullanmak zorunda değilsiniz. Gene box'ını kurarsınız.
Hı hı.
O şekilde kullanabilirsiniz.
Evet, aslında epey de keyifli. Yani mesela şeyde var çok kullanılan. Yani form alabildiği için mesela normal böyle panel halinde kullanırken bunu ne yapabiliyorsunuz? Aslında şöyle birazcık dürümvari bir şekilde, değil mi?
<laughs> Dürüm var, evet.
Burrito değil de dürüm yapıp mesela şu şekilde kullanımları da vardır. Böylece 360 derece aslında bir ışık kaynağınız olmuş oluyor ki.
Ha, şey de değil, normalde tek açıyla koyarsınız LED'i. Bunda örneğin bir köşe var. Köşeyi bile dönebilirsiniz yani LED'le.
Aynen öyle, aynen öyle. O bayağı bir avantaj, sütunları dönebilirsiniz, değil mi?
Evet, evet.
Yani o yönden epey keyifli. Malzeme kalitesi de zaten hani Godox'un genel itibariyle bu segmentteki ürünler dahil olmak üzere bayağı iyidir. O yüzden güzel. Yani tavsiye ederiz. Özellikle dediğimiz gibi bir kumandayla kontrol edilebilmesi süper. İster ayrı ayrı, ister gruplarsanız tek bir kumandayla kontrol edebiliyorsunuz. Arzu ediyorsanız tabii ki bizim tetikleyicilerimizi de kontrol edebiliyorsunuz bu ürünleri eğer elinizde mevcutsa. Kablosuz olması büyük bir avantaj. Başka zaten flexible olması en büyük avantajlarından bir tanesi diyoruz.
En büyük avantajı o.
Peki bu arada Kelvin değerleri hangi toleransta gidip geliyor bunların?
3300 Kelvin ile 5600 Kelvin arasında değişebiliyor.
Bu gayet güzel.
Dimmer'lı bir şekilde kendiniz ayarlayabiliyorsunuz.
Aynen, yaklaşık 200 Kelvin sapması var ki aslında bu gayet kabul edilebilir bir değer.
Tabii artı eksi 200 Kelvin sapması öyle gözün çok aşırı ayırt edebileceği bir şey değil.
Algılayabileceği bir şey değil. Yani o yönden epey avantajlı. Dediğimiz gibi farklı ebatlar ve farklı güçler söz konusu. Bu arada tabii ki bizim bu tüm ışık ekipmanlarımızda nedir? Aynı böyle workshoplarımızdaki gibi her mağazamızda bulunan Godox'a ait özel bir katımız var, değil mi? O katımızda bunları deneyebiliyorsunuz. Aklınızda olsun. Mağazaya gidip arzu ettiğiniz, hani bu ürünlerde dahil olmak üzere hepsini deneyebilirsiniz. Bir feedback alabilirsiniz kendinizde. Bu da büyük bir avantaj. Mağazalarımızı da her şey düzeldiğinde bekleriz diyelim. Bu arada başka sormak istediğiniz şeyler varsa videonun altında sorabilirsiniz. Eklemek istediğiniz, bizim eksik kaldığımızı düşündüğünüz yerler varsa tabii ki videoların altında tamamlayabilirsiniz. Başka videoda görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.